Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Haziran Cuma günü. Ben yeni uyandım. Saat on bir. Ee, elim yüzümü yıkadım. Tekrardan geldim sizinle konuşmak için. Şimdi kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Kardeşim de içeride çizgi film izliyor. Beraber kahvaltı yapacağız. Daha sonra kahvemi de içtikten sonra banyo temizliği yapmaya başlayacağım. Dün zaten fikirlerinizi almıştım. O video düne yetişsin diye gerçekten çok uğraştım. İki buçuk gibi falan attım o videoyu gece, yani düşünün o saate kadar. Öyle genel olarak çamaşır suyu ve cif demişsiniz. Öyle banyoyu temizleyeceğim. İlk defa yapıyorum. Normalde anneme sorardım. Hatta belki yine yaparken mesajdan sorarım tekrardan emin olmak için. Ama ben sizle bir şeyler yapmak istediğim için size sormak istedim. Sonuçta sizin fikirlerinizi almak istedim. Böyle yani. Anneme sadece diyorum ki anne diyorum ben yarın banyoyu temizleyeceğim. Oo diyor, gülüyor falan, hoşuna gidiyor. O kadar yani, ona sormak istemedim sonuç olarak. Neyse. O zaman şimdi kahvaltıya geçelim. Evet. Şimdi Efe sucuklu yumurta istiyor arkadaşlar. O yüzden sucuklu yumurta yapacağız. Onun dışında da ben e, tost yapmak istiyorum kendime. Farklı bir tost. Değişik. Yani belki biliyorsunuzdur ama ben bir sene falan oluyor yani öğreneli. Tostumuzun içine mısır da koyuyoruz. İlk önce mısırı sıcak suda bekletelim. O beklesin bir yandan. Sonra tost makinesini çıkartacağım. Çünkü zaten yumurta kolay oluyor. Bu arada yeni tost makinesi almıştım. Zonguldak'a giderken götürmek için ama korona çıkınca nasip olmadı. Onu deneyelim istiyorum. Hiç daha denemedim. Bakın burada. Daha kutusundan bile çıkartmamıştım. Sözde Zonguldak'a gidecektim. Orada kullanacaktım ama gidemedim. Burada denemek istiyorum bugün. Ama tosta geçmeden önce bunları hazırlayalım. Peyniri dileyim. Ee, kaşarı ve sucuğu dileyim. Domatesi dileyim. Ondan sonra tostumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bunları e, tost için dilimledim. Bunu da yumurta. Yumurtayla zaten çırpacağım. Öyle koyacağım. Çay suyumu da koydum. O zaman şimdi tostumuza geçelim. Bakalım tost makinemiz nasılmış.
Minicik. Çok tatlı, minicik görünüyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Waffle da güzel olur bunda ha. Şöyle. Zaten tam aslında öğrenci evi için çok daha uygun. Çok da güzel görünüyor gerçekten. A yüz birden almıştık arkadaşlar. A yüz bire gelmişti. yüz liraydı galiba fiyatı. Öyle. Fişini taktım. Burada ışıkları yanmaya başladı. Daha sıcak değil. Bakalım güzel yapacak mı tostumuzu. Sürede e, hemen sıcak oldu arkadaşlar. Şimdi tostumuza geçelim. Şöyle e, kaşarlarını koyuyorum. Bu arada bu tostun içine hani birçok şey koyabilirsiniz. Ben bugün kaşar, domates ve mısır koyuyorum. Zeytin ezmesi, turşu, hatta turşu mükemmel yakışıyor. Şu an koyardım da <laughs> üşendim. Ee, üstüne ketçap mayonez sıkarsınız. Çok aşırı güzel oluyor gerçekten. Kahvaltılarda denemenizi tavsiye ederim. Mısır ve ketçap mayonez var şu an. Bakalım nasıl olacak. Olurken ben bir yandan da yumurtaları kırdım. Şimdi bunun içine atıp karıştıracağım. Yumurtam olurken tostumun da son halini göstereyim. Bu şekilde çok küçük bir makine. Ama güzel görünüyor şu an. Zaten e, orada kullanacağım için öğrenci evinde yeterli bana göre. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi masayı topladım. Bulaşıkları yıkadım. Bazılarını tekrardan makineye yerleştirdim. Şimdi gidelim artık banyomuzu düzenleyelim. Sizin yorumlarınıza göre cif ve e, çamaşır suyu kullanmamı önermişsiniz. Öncelikle küçük bir banyo turu yapalım. Şu an kirli hali ama olsun, öncesi ve sonrası gibi <laughs> düşünün.
Ee, şöyle banyoya girdiğimiz zaman böyle bir dolabımız var. Biz bu eve yeni taşındığımızda bu dolapları kendimiz yaptırmıştık. Burada başka e, dolap vardı. Bu takım annem beğendiği için böyle yaptırdık. Aynamız da bu şekilde. Burada e, yine aynı modelin farklı bir banyo dolabı var. Daha sonra e, burada peçetelik var. Neden burada olduğunu bilmiyorum ama burada. Burada da bir e, kirliliğimiz var. Peçeteliğin burada olma <laughs> sebebi sanırım altın renginde olması. Duşakabinimiz bu şekilde arkadaşlar. Cam değil. Bazılarınız e, yorum yapmış. Eğer camsa e, cam sil tarzı hani ürünlerle silmemi önermişsiniz ama cam değil, bu şekilde. Klozet de bu şekilde. Burada e, çamaşır makinemiz var ve burada da farklı bir dolabımız var. Sizin yorumlarınıza göre arkadaşlar çamaşır suyu kullanmamı istemiştiniz. Klozet için, e, lavabo içinse cif. Bakalım cif var mı? Var diye hatırlıyorum. Evet. Burada da cifimiz var. Lavaboyu da cifle temizleyeceğiz. Bakalım inşallah güzel olur. Bu da Wintex'in. E, yalnız bez yok. Yani bez yok dediğim hani sünger tarzı e, şeylerle yapmamı istemişsiniz. Bir iki videoda süngerle yap demişti birileri. Ama e, maalesef o konuda size uyamayacağım. Çünkü süngerim yok. Şunlarla falan da olur diye düşünüyorum. Öncelikle klozetin içine çamaşır... Nerede kaldık bilmiyorum arkadaşlar. Melih aradı, telefonda konuşmak zorunda kaldım ama öncelikle klozetin içine çamaşır suyu dökeceğimi söylemiştim galiba. Daha sonra cifle de lavaboyu temizleyeceğim. O zaman başlayalım. Ee, buraları da yine cam sille silerim. Dolabı için dışında cam sille sileriz. Öyle. Arkadaşlar bu arada şimdi klozetin içine döktüm. Bakın burada yazıyormuş kullanma talimatı. İyi oldu bunu gördüğüm. Şimdi buna göre tekrardan uygulayacağım. Ee, mutfak ve lavabo için deliğine sıkarak demiş, hijyen sağlayın. O yüzden şimdi deliğe doğru da e, sıkacağım lavabonun. Öyle bakalım, hadi yapalım. Klozetin kenarlarına döktüm. E, çamaşır suyu sifon çektim. Şimdi cifle e, beyaz kısımlarını ovalamak istiyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Hadi bakalım başlayalım temizliğe. İnşallah doğru yapıyorum. Dalga geçmeyin.
Vallahi tertemiz oldu ha. Şu musluğu da yapalım. Arkadaşlar bu arada hani yanlış anlamayın, kanalımın e, gidişatı hakkında <laughs> bir tane yorum vardı. Normalde zaten e, Zonguldak'a gittiğimde böyle şeyler yapmayacağım. Sonuçta yurtta kalacağım yani. Ama evdeyken e, annem babam çalışıyor, kardeşime bakıyorum. Hani zamanı boş geçirmek istemiyorum ve e, ev işleri yapmaya karar verdim buradayken. Hem anneme yardımcı olmuş olurum hem ben de öğrenirim. Sonuçta yaşım artık yirmi üç oldu. Sizden e, bir şeyler öğreniyorum. Fikirlerinizi benimle paylaşıyorsunuz. Bu şekilde yani normal vloglarım devam edecek. Fakat hani bu süreçte ne yapabiliriz başka bilmiyorum. Sizin aklınıza gel- bir şey geliyorsa yapalım ama e, bence bu şekilde daha güzel oluyor. En azından izleniyor ve ben de izleyen biri olarak zaten bu fikir aklıma geldi. Temizlik videolarını izlemeyi ben de çok seviyorum arkadaşlar. İnsanı rahatlattığını düşünüyorum temizlik videolarının. Ben de o yüzden hatta yapmaya başladım. Ee, ilk videom gerçekten çok izlendi. O yüzden e, hatta yeni kişiler geldi kanalıma böylece. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için aynı zamanda. Bu şekilde söylemek istedim size. Oh ya, iyi ki yaptık. Allah. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten sizin tavsiyenizle tertemiz oldu. Şimdi aynamızı temizleyeceğiz. Dolapları yapacağız. Böyle o şekilde. Hadi devam edelim madem.
Ama ilk önce yemeğimi yiyeyim, su içeyim sonra.
Tertemiz oldu ayna. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu dolapları yapacağız. Üst kısım yapmama gerek yok sanırım. Havlular var. Burayı e, kaldırıp cam sille silip e, temizleyelim. Buraları da aynı şekilde.
Burası cam arkadaşlar. Şimdi burayı da e, cam sille sileceğim ve yerleştireceğim. Evet, bu rafı da böyle temizledim, yerleştirdim. Şimdi sıra burada. Evet, arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı da düzenledim. Şimdi kapaklarını sileceğim. Daha sonra da bu arkadaki havlu dolabına geçeceğiz. Öyle. Lavabomuzu zaten pırıl pırıl yaptık. Şimdi bu dolabın dışını yapacağım. İçini yapmayacağım arkadaşlar. Onu annemle beraber yaparız. Çünkü çok karışık. Daha sonra da arkadaki havlu dolabını yapacağız. Şimdi buranın da tozunu alayım.
Abla abla sana bir ev göstereceğim. Yani bak kocaman bir ev oldu, dev gibi.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün size kocaman bir ev göstereceğim. Ve kocaman ev.
Wow, çok güzel.
Çok. Bunun en en yüksek çatısında yangın var.
Hadi ya. İtfaiye söndürecek mi şimdi onu?
Hayır, söndüremiyor, yetişemiyor.
Ee, nasıl sönecek o zaman?
Bak hani kurtarma ekibi, kurtarma helikopterini gösterdim ya, o söndürecek yangını.
Hmm.
Hı.
Bir daha yap ağzını öyle. İyi, hadi ben gidiyorum banyoya. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Çok büyük bir ev yapmışım değil mi?
Hı hı.
Bina yaptım bina.
Efe'nin binasından sonra tekrardan <laughs> geldim. Buralar gitmiyor bu arada. Bir cifle denesem mi acaba? Bir bakayım ya. Yok arkadaşlar, bu lekeler çıkmıyor. Ne lekesi olduğunu da anlamadım. Şunlar. Yok yani her şeyi denedim ama çıkmıyor. Şimdi bu kapağı da yapalım madem. En azından temiz olsun. Evet arkadaşlar, burayı da tozunu aldım. Çiçekleri de sildim. Ee, bu dolabın içine baktım fakat karışmak istemiyorum. Zaten hani annem dizmiş bunları. Sadece dolabın iç kapağını ve dış kapağını silelim. Ondan sonra da bitirelim temizliğimizi. Evet arkadaşlar, banyomuzu bugün temizledik. Sizin bana e, öğretmiş olduğunuz, söylemiş olduğunuz fikirlerinizle ben de bu şekilde banyoyu pırıl pırıl yaptım. Teşekkür ederim her şey için. Şimdi kahve yapalım. Çok fazla gök gürlüyor ve benim gök gürültüsü fobim var arkadaşlar. O yüzden e, hemencecik banyoyu bitirdim. Şimdi mutfağa geçeceğim.
Ev az kaldı.
Çok temiz oldu gerçekten. Teşekkür ederim. Benim videolarımın klasiği kahve. <laughs>
Ama su. Ama su içeceğim şimdi.
Çok kötü gök gürlüyor. Biz çok korktuk değil mi?
Hı hı.
Ama ben çok korkmuyorum çünkü Efe var yanımda. Efe beni koruyor.
Ben korkmuyorum şimşekten.
Geliyor ama korkmuyorum hiç.
Hı.
Hiç korkmuyorum ben.
Merhaba arkadaşlar. Saat şu an dört oldu. Biz acıktık artık. Çorba içeceğiz. Annem bunu ısıtmamızı söyledi. Efe de içecek, ben de. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Efe'nin çorbasını içirdim. Şöyle giyindim bu arada. Cips istiyormuş. Abla karnım cips istiyor dedi. Öyle cips alıp tekrar eve çıkacağım hemen. Bu arada hava yağmurlu.
Koparıcı.
Hemen geldim.
Ne yapacağım? Ben bu cipsi çok beğendim. Teşekkür ederim abla.
Rica ederim aşkım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi getir açayım. Al bakalım. Arkadaşlar artık vlogumuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, banyo temizliği yaptım. Kardeşimle vakit geçirdim. Ee, lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.